Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz arkadaşlar. Brawl Stars'ta reklam çıkmadığı için yani iyi. Brawl Stars'ta reklam olmadığı için birlikte çözümü yapabiliriz.
El Primo is here.
Aa, son savunma gelmiş bile. Son savunma. Bir tek savaş kutusunu açmamışım. O da param çünkü. Ücretsiz. Ücretsiz ücretsiz. Çok fazla teklif var.
This is too easy.
Hayır. Koy hasarı diyor. Görevlerimize bakalım. Colt var mesela görev.
Time to show the kids how it's done.
Fazla hasar ver görevi vermiş. Ama onu yapmıyorum.
Brawn and beauty.
Son savunmayı hiç oynamadım. Bugünkü videoda sizinle beraber oynuyoruz. Sesini biraz kısalım.
Brawn and beauty.
Evet arkadaşlar, ilk kez robotlar yaklaşıyor mu? Yüz robot var burada. Aa, kendimi daha fazla düşman gelmiyor. Ne?
Prime time, baby.
Hayır, gelmiyor. Evet arkadaşlar, sekiz bit bence özel bir şey çünkü çok fazla şey, çok fazla canı var.
Hey, watch it.
Ya bence çok özel. Ha, sekiz bit maçı bu. sekiz bit kapanıyor mu? sekiz bit kapanıyor diyor. Ya sekiz bit olursa biz yalnız sekiz bit'i neden kapattın? Ben sekiz bit'i koruyorum. Ya gidin hemen. Ha, bu dev robot geliyor. sekiz bit sen burada bekle. yetmiş dokuz canı kalmış zaten.
No way!
Gidiyor. İndirmeyin arkadaşlar ya.
Watch it!
Benimkini indirin.
This is too easy.
Keşke sekiz bit ben olsaydı.
Daha fazla düşman mı geliyor? Abicim gider misin? sekiz saati koruyorum. Siz istediğiniz bırak. Bırak. Abi. Kimi? sekiz saat alacak. Vuramıyor ki robot. Abi vuruyor. Ya sekiz saat neden kapandı?
Too pretty for pain.
sekiz saat ölüyor. Ha.
Mission failed.
Aferin ya size.
Too pretty for pain.
Neyse bir daha gelecek. Robotlar yakından vuramıyor.
Over here. Ahoy, mateys!
Robotlar yaklaşıyor. Da para var. Para para.
Party on the poop deck!
sekiz byte kapanıyor deyince direkt gideceğiz onların sekiz byte anlamına.
You slimy sea urchin!
Ben düşmanlar size fazla. Sekiz byte'ın canı da çok azdı. Kim vuruyor sekiz byte'ı ya? Ya ben sekiz byte'ı koydum kapanacak. sekiz byte. sekiz byte koydum. Pım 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 pım.
Ahoy, mateys! Yo ho ho! Time to blossom!
El Primo! El Primo is here.
Mazar bitmiş fena.
El Primo!
Ne yapacağım?
Geliyor. Geliyor, vuracağım. Geliyor.
El campeón!
Ben de Sular kapanıyor. Geliyor.
Primo Punch!
Evet, nereye kapanıyor? Sekiz bardak bir şey bakalım. Hemen çok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer param olsaydı sizin için güzel şeyler alabilirdim mesela. Mesela şurada Piper Sprout var mı? Penny var mı? Aslında diğer telefonda Penny'yi alabilirim. Sizin için. Veya şuradaki dört mega kutu teklifini alabilirim. Ama yani bana özel. Neyse arkadaşlar. Sizi üzmek istemiyorum. Bu maçta kazanmak.
Buenas noches.
Yani eğer kazanmadan girersek biz bu oyuna hiçbir şey yapamadık.
El Primo!
Çok yanlış olur yani. sekiz byte'ı korumamız lazım bizim. sekiz byte'ın canı da.
Face of Fury!
sekiz byte kapanacak. sekiz byte ben burada kesin.
Arkadaşlar koruma sırasında ya şimdi.
Face of Fury!
Arkadaşlar sekiz altı yapamaz. Arkadaşlar ne yapıyor? Ben söylüyorum. Arkadaşlar ben istemiyorum. Ben maçı kazanmak istiyorum. Siz de böyle olursam yani.
¡Adiós, mundo cruel!
Maçı kazanamazsam sizi bilirsiniz. Abi neden bu maçı kazanamadık ya?
For pain and for glory!
Hayır. Gidin bakalım sekiz saatten. Uzak durun. Yoksa güzel kızarlar vermesin. Evet koruyor sekiz bitti. Evet az kaldı hadi. Vurun şunları görevi. Evet sekiz zaten az canı kaldı koruyun. Canı bile gitmemesi lazım. Hadi arkadaşlar. Yeniyoruz. Evet kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar birinci maçımızı kazanmışızdır. Evet arkadaşlar çok güzeldi değil mi? sekiz maçı çok iyi korudu. Bu sefer de
Where will I put my friend?
Jessie ile gireceğim. Jessie ile sekiz maçı koruyacağım. Bu on dakika olmuş ya.
Build and brawl!
Jessie kanka. Ne yapıyorsun? Uyan. Jessie uyuyor. Evet arkadaşlar. Bir, iki, bir, bir, bir.
Oh no!
Sekiz bak. Tamam işte Jessie uyudu sadece. Tamam sekiz saat koruyun şunu.
I'm in the lead!
Robotlar takımızı alıyor. Daha fazla düşman mı geliyor? Hayır, hayır gidin. Gidin. Evet, gelmiyorlar. Çünkü burayı çok güzel koruyoruz. Piu, piu. Hayır, piu. Piu. Piu.
Oh no, you didn't!
Piu. Arkadaşlar. Nereye gider ya? Nereye gider acaba ya? Arkadaşlar.
Arkadaşlar neden
Eat
Evet. Evet arkadaşlar, karakterimiz de yapıyor. Evet. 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 Evet.
Mission failed.
On sekiz var olacak. Ah be arkadaşlar, olsun.
Time to get constructive.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.